Efendim, sinemamızdaki değişiklikler sadece edebiyat uyarlamalarında olmuyor ki. Bizim sinemamızda neler yok? Filmlere şarkı yaparız, şarkılardan filmler yaparız. Evet, filmlere şarkı. Senede bir gün. bin dokuz yüz kırk altı yılında İhsan Kozan'ın bir eserinden sinemaya uyarlanmış. Yönetmen Ferdi Tayfur. Bir dakika, Ferdi Tayfur kim mi? Dublaj dünyamızın en büyük ismi. Laurel Hardy'yi ikisini birlikte seslendiren büyük bir üstad. Bu filmde yönetmenlik de yapıyor. Filmde büyük yıldızımız, ilk sinema starımız Cahide Sonku, ilk jön oyuncumuz Süavi Tödü. Süavi Tödü şu an tiyatro oyuncularımızdan Zeynep Tödü'nün babasıdır. Cahit Irgat. Film Nazlı ile Emine'yi anlatır. Hoş bir hikayedir. Aslında İhsan Koza adını kullanan kişi de İhsan İpekçi'dir. Yani Türk sinemasının ilk ithalatçılığını yapan İpek Film'in sahiplerinden İhsan İpekçi. Bu mahlası kullanmış. Hatta İhsan İpekçi bu filmden önce bin dokuz yüz otuz ikide Bir Millet Uyanıyor filmini de çekmiştir. bin dokuz yüz elli dokuza kadar yapımcılıkla da uğraştı. Yalnızlar Rıhtımı da son filmi oldu. Film çok tuttu, çok sevildi. bin dokuz yüz altmış beşte Arzu Film Ertemeğilmez tarafından bu filmin röprizi yapıldı. Fakat bu sırada bu filme çok özel bir beste yapılması istendi. Şekip Ayhan Özışık da bu filme ait e, görüntülerden etkilenerek yazılmış sözlerin üzerine unutamadığımız Senede Bir Günü besteledi. Seldaalkor, Kartaltibet, Hulusi Kentmen, Münir Özkul ve Adnanşenses. Adnanşenses bu filmde Senede Bir Günü öyle bir söyler ki gönül telimizi titretir. Hadi gelin seyredelim. Arzu Film Arzu Film bin dokuz yüz yetmiş birde Senede Bir Günü tekrar çekti. Bu sefer Selda Alkor'un yerine Hülya Koçyiğit vardı. Kartaltibet, Metin Serezli ve Adnanşenses de oynuyordu. Eski rollerini tekrar oynadılar. Tekrar çekilmesinin nedeni de renkli olması hasabıyla. Çünkü renkli dönem başlamıştı. Bütün siyah beyaz çekilmiş, sevilmiş filmleri tekrar renkli olarak çekme düşüncesi oluşmuştu. Fakat biz bin dokuz yüz altmış beşteki Senede Bir Günü hala unutamıyoruz. Hele o final sahnesi var ya Nazlı ile Emin'in. Ne güzeldir o sahne, değil mi?
Yıllar sonra Ertem Eğilmez kendi kendisiyle bir ironi yaratarak oluşturduğu parodi filmi Arabesk'te çok hoş, esprili bir tarzda bu görüntüleri.